Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz canlarım. Şöyle bugün arkadaşlar yola düştük, eşim, kaynanam beraber üçümüz. Dedik şöyle dedik bir dolanalım dedik. Gelelim dedik.
Köyümüze gidiyor arkadaşlar.
Köyümüze dedik mezarlıkları falan bir dolanacağız şöyle kaynatamın, kardeşimin şöylece. İşte dostlar dedik bugün şöylece bir gidelim beraber dedik. Çıktık bakalım yolu yarıladık mali.
Yolu mu? Yarılamaya yakınlaştık az kaldı.
Bayağı şimdi iyicilerinden oranın buranın 4 saat mi sürüyor? Bir saat daha uzun değil mi?
Bilmiyorum. Belki kısa oluyor.
Bir saat. Arkadaşlar buralar bizim pirinç tarlaları olur. Böyle pirinç ekerler. Pirinçleri ekmişler.
Tabii çoğu ekmemiş Hatice Hanım. Kamış bitmiş.
Yok yok karşıdakiler pirinç. Şunda kamış da. Şu karşıda yeşillikle var ya.
Hı?
Onda pirinç arkadaşlar. Böyle. Ne koyuna geldik Ali?
Bilmiyorum ben.
Şöyle arkadaşlar ufacık bir köy.
Köy değil Hatice. Bura çıktık.
Çiftlik mi? Ufacık köy değilmiş. Doğru. Bir iki kişi ev yapmış böyle. Arkadaşlar gerçekten bizim bu tarafın böyle güzel alanları da oluyor ama fazla ağaç, tokaç yok değil mi Ali?
Yok yok.
Bizim oralarda
Bizim köyde çok da burada yok.
böyle yok. Şu herhalde pirinç değil mi, yalan söylemezsem?
Burası pirinç.
Pirinç buralar Ali, baksana. Buralarda Kızılırmak olduğuna su bol oluyor arkadaşlar.
Hele oturun bir şöyle bir soluğun uzanın.
Şükrü abla nerede hani?
Ne diyor, onu ne diyor? Fotoğrafını mı çek diyor.
He, fotoğrafını çekiyorum.
Yalana bak.
He dayım. Özledim şöyle fotoğrafını dedim bir çekeyim dedim.
İyi gel oraya, otur şuraya.
Hani avrat nerede?
Avrat gitti bıraktı beni.
Niye?
Ya ne bileyim ya.
O seni bırakmaz.
E?
O sana kıyamaz, bırakmaz. Ben inanmıyorum.
Gitti gitti.
Bir sürü bir sürü göbeller.
Ya göbelle geliyor mu? Göbelle.
Kızla gel, kızla getir.
La yok.
Vallahi istese gelir tıkır tıkır gel.
Bilemiyorum öyle.
Bir sürü kız var, kızla gel bayramda hepsi yani. Bir ne dese beni dayına götürün diye kızla getirin.
Bilemiyorum gayrı.
Getir getir.
Ben bir şey beklemiyorum.
İbrahim'in sesi yok ya hani.
He?
İbrahim de geliyor diyordu hani. Hoş geldiniz.
O açık şey bulamadı.
Hoş bulduk. Ne
Hoş
İbrahim
yapıyorsun?
bulduk.
ekmek mi arıyor, bir şeyler arıyor.
Nereye gidiyor ya o?
Kız ekmek ne vardı kız?
Hayırlı bayramlar, öpmüş sarılmıyorum.
Hoş geldiniz. Hoş bulduk, hoş geldiniz.
Ne yapıyorsun, iyisin?
Vallahi iyi, vallahi şükür.
Ekmek mi alacak dedim.
Sizi sormalı.
Vallahi ben diyeyim Şükrü abla.
Vallahi maşallah ne olmuşum.
Ben aldım. <laughs>
Besliyorum, besliyorum bunu ben.
Allah.
Benim telefon
Şükür hoş geldin. Kucaklaşmayalım mı?
Hoş bulduk kucaklaşmaya.
Vallahi kucaklayayım boş ver.
biri de yarar da telefon
Şey oldu hadi şöyle döndüm.
Bir de hastalık ne getir.
balkon dolu.
Bu yıl bacım, bacım, bacım da bacım. Vallahi bu yıl. Şu neydi şu kara? Bir daha Ali hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Vallahi.
Ne diyorsun, ne yapıyorsun?
Çok yaşa, çok bayramlar gör.
Sağ ol.
Vallahi şey için öpmedim dayımı da dedim ben pek şey yapmadım, kusura bakma.
Hatice'm geliyor diye vallahi bekaz ediyorum onu konuşuyor. <laughs> Falan falan konuşuyor.
<laughs>
Ben dobra. Ben dobra diyorum.
He bak kendini övmeye başladı ama.
Yo ben vallahi yüzüne konuş.
Dayım da öyle diyor. Bir parlak konuşuyor, bir parlak diyor. Beni aç çekmek yeter.
<laughs> Niye?
<laughs> Çekiyiverdik seni de.
Bir bakayım ne olur kötü çıkarım ne.
<laughs> Yo yo.
Yaşlandım galiba kötü oldum yani.
Gencelmiyor ki.
Biz girdik 50 yaşımıza, sen kaç yaşın? 70 var mı?
5 geç 75'in içinde.
Daha da maşallahınız var, iyisin.
Öf, işimizi bu.
Dayı biz girmişik 50 yaşımıza.
O da yavaş.
Tamam nasıl? <laughs>
Sen fotoğrafımı çekiyor ya.
Ne var dedi.
Videosunu çekiyor, videonu çekiyor.
Video çekiyorum.
Evet, ana bizi televizyon, kız git bizi televizyona çıkaracağım öyle.
<laughs>
<laughs> Kız bu video çekiyorum ben diyor.
<laughs> Otur otur dayı.
Çıkar mı orada?
Abo.
Tabii yayınlayacağım inşallah.
Çıkar, bir şey olmaz.
Kara gözlüm, kar yağdırdın başıma.
Ha, ha. Ha çal dayım otu. Ben seni seviyorum dayı. Otu boş ver.
Hadi bakalım öyle olsun.
Ha, çal bir tane.
Neden aşıma zehir kattın, acımadın mı bana? Doğru mu? <laughs>
Öyle dayı. Vallahi memnun oldum. İyi.
Yok, ben
Ne yapıyorsun?
İyisin
İyisin Hatice.
seviyorum bir de
Allah'a şükür. İyisin diyorum. İyi gördüm şeyden, o şeyden dolayı
İdare eder.
Bu sıra pek sıcak dayı.
iyisin.
Burada sıcak hani.
Ben bir yere gitmiyorum.
Burada yani.
Evdesin.
Ekmeğimi, suyumu getiriyorum.
Arkadaşlar traktöre binmişler. Yerlene yerlene görüyor musun? Bahçeler arkadaşlar susuzluktan görüyor musunuz?
Ne güzel değil mi Hatice Hanım?
Aynen. Şurayı karşıya dikmişler şöyle ufak bir köy. Buranın adını getiremedim koyun adını ya.
Haydarca mıydı?
Kaynarca arkadaşlar. Domateslere diyor da daha susuzluktan kuru ya, kuru yerlere ekivermişler.
Susuzluktan bak sen diyorsun ki
Teyzemin arkadaşlar, teyzemin traktörün görmüş olduğunuz
Ramork.
oğlum. Teyzem bu arada traktörü teyzem kendisi kullanır arkadaşlar.
Şoförlüğünü kendisi yapar.
Sütünü mütünü kendi sürer. Şöylece. Çocukların sesi geliyor.
Hani yok kayıplarda teyzen.
Kim? Namaz kılıyorum dedi ya.
Namazdayım dediydi ya anca. Tavukları var. Şöyle arkadaşlar tavuklar. He, çulukları muluklarına bir bak. Kendisi gördüğün gibi şöyle.
Bana bak kolgeye getirin Hatice.
He?
Şuraya kolgeye getirin.
Ne? Kolye de gitmedi teyze öyle çekiverdi kız.
Yanar giderken yanarsınız, şuraya getirin.
Teyze ne yapıyorsun? Nasılsın?
Ne yapıyor teyze?
Şükür yavrum, şükür elhamdülillah. Hoş geldiniz.
İyi bayramlar teyzem.
Elimi bayramlama bulaşık buyurdum ki.
Ne yapıyor?
Hani çocuklar yok mu yanında?
Yo ikimiz.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne yapıyorsun teyze?
Peki yetmişsiniz. Sen de hoş geldin.
Hoş bulduk.
Teyzenin o tarafına hiç hiç.
<laughs>
Zaten bir teyze gibi. Demin ananla konuştum yengele.
Estağfurullah.
Şuraya kolye getirin.
Teyze hani senin traktör vardı, o nerede?
Arkadaşlar.
Onu kim kullanıyor şu anda?
Traktörün şoförü bu.
Benim başıma kaldı yine ben kullanıyorum.
Traktörün şoförü.
O zaman bir şoförlük yaparsın bize şimdi.
Aman olur mu öyle?
<laughs> Olur olur. <laughs> Şöyle bir böyle ben bileyim. Ya.
Bismillah. Ama mazotu koymamış arabaya. Eşşoğlu eşeğin oğlu.
<laughs>
Bekir'in büyük oğlunun arabası mazotluymuş da koy yavrum oncacığı dedim.
He. Onu.
Kıyamadı demek ki teyze sana.
Az diye koymamıştır. Kıymet ben elime geçen elimin eğrisi ona vereyim. Euzubillahimineşşeytanirracim.
Teyze yaş kaç bu arada sorulmaz ama.
70 70.
Maşallah.
Maşallah maşallah.
20 sene var teyze sana yarışmama. Sana yarışmama 20 senem var daha.
Bak diyor kurban olduğum treni. Soğunaca çekmiş Yusuf.
Çocukları.
Gelince motoruna gideyim mezarına. Euzubillahimineşşeytanirracim.
Yani maşallah.
Baba lütfen nazlı buldum seni.
Ya yani ben korkarım da ha.
Çıkmak mı çıkartıyor?
Kapıyı mı açıyor?
Gel.
Kapıyı açıyor hep geliyor.
<laughs> Teyze tamam.
Nereden ben tanımıyorum o zaman? Ben her şeyi göremiyorum.
<laughs>
Alıver bacım. Maşallah deyin arkadaşlar.
Maşallah.
Maşallah deyin. Ya. Maşallah. Maşallah. Allah'ım nazardan sakla ya Rabbi.
Yaşlanmış falan çevremiyor.
Yani 70 diyor maşallah ama ha. Allah nazardan sakla ya Rabbi.
İnşallah. Böyle tarlam dediğin gibi değil mi?
Evet.
Şimdi neyin kendisi verecek böyle.
Sürüyor sütüne şu anda.
Arpayı marpa diye ekin buğday kendisi ekiyor tarlaya kadar.
Maşallah maşallah.
Vallahi Allah'ım nazardan saklasın değil mi? Ya ne güzel.
Arkadaşlar Hatice Hanım'ın öz ve öz teyzesi.
Aynen. Allah nazarlardan saklasın inşallah.
Buradan doğru dönemedim, beceremiyorum.
İyi döndün iyi <laughs> maşallah.
Neçe uzun ömür versin. Gene de maşallahın var. Allah'ım nazardan saklasın. Maşallah deyin arkadaşlar. 70 yaşındayım diyor. Bin kere maşallah. Kendisi bu böyle sürer.
70 yaşında ya benim neyine maşallah diyecekler.
Ne güzel trak, ben onu da bilmiyorum teyzem, kurban olayım.
Sen şoförlükten hiç anlamıyor musun?
Vallahi anlamıyorum.
Onu yapamam.
Teyze sana hiç çekmemiş bu yeğenin.
Ya
Ha, değil mi?
Ama sima olarak, yüz olarak ikiniz benziyorsunuz birbirinize.
benziyor değil mi?
Tamam.
Doburluğumuz da benzer ha. Teyzemle lafı çekmediğimiz de benzer. Onu da diyeyim zaten. Biz dobra doburdur.
Allah.
Ya.
Allah'ım herkese hakkından hayırlısı.
Amin amin.
Camlar ne yandılar da geçen sene koyayım dışım soğuyacaktılar. Buyla kaldı o da.
Ha.
Hayırlısı bakalım teyze.
Hep ölecek kaldı.
Olsun olsun. Da, durma sonra da dediğim fazla da masraf etmeyeceğim. Ne yapacağım teyze?
Böyle saat yol elde gelse ben de yüz bulamıyorlar. Şimdi yıkıp da bir güzelce bir 4+1 bir daire üzere
Buraya.
Yapak mı buralar?
düz ayak yapalım.
Hatice bir veda edelim mi teyzemine?
Gidelim gel. Arkadaşlar canlarım. Bugünkü videomuz bu kadar. Umarım videolarımızı beğenirsiniz diyorum. Kanalımıza abone olursanız mutlu olurum. Hoşça kalın canlarım benim.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Ne beğenmiyorlar.
Bayramın gece.
Eski evler tam tutuluyor şimdi. Değil mi?
<laughs> Abi teyzem.